Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine eskilerden güzel bir kum boncuklu tığ oyası modeli çalışacağız. Sadece iki, iki parça model var elimde. Şimdi bu modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. dört, üç veya dört tane boncuk alıyoruz. dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört ve on beş tane zincir çekiyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve boncuğumuzun dibinden bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Hemen aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bu şekilde dört tane boncuk diziyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Buradaki zincirimizi bu şekilde yatırıyoruz. Ve buradaki üç zincir çekmiştik. üç zincirden oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bu şekilde dokuz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki zincirlerden boncuklarımızın dibinden bu şekilde sık iğnesi yapıyoruz. Boncuğumuzun dibinden zincirimizi bu şekilde ortada kalacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ve her boncuğumuzun dibinden sık iğnesiyle örüyoruz. Tekrar evet arkadaşlar, şimdi buradaki zincirimizden bir, iki, üç tane sık iğnesi örüyoruz. Evet, birinci çiçeğimiz bu şekilde hazırlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Boncuğumuzun dibinden bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Buradaki zincirimizi bu şekilde bastırıyoruz ve buradaki zincirden oluşan üç zincir çekmiştik. Zincirden oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Toplamda dokuz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Evet, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane boncuğumuzu bu şekilde diziyoruz. Şimdi bu sırada tüm boncukların dibinden bu şekilde sık iğnesi örüyoruz. Bir sırada bu şekilde boncuklarımızın dibinden sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok basit ve kolay bir model arkadaşlar. Ve bu modelimizle çok güzel küpeler, kolyeler, bileklikler, halhal örebilirsiniz. Veya tülbent yazmalarınıza, tülbentlerinize örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, zincirimiz ortada kalacak şekilde boncuklarımızın etrafından bu şekilde sık iğnesi olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra sık iğnesi örüyoruz. Tekrar buradaki zincirimizden bir, iki, üç tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar buradaki zincirimizden iki tane sık iğnesi örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane zincir çekiyoruz. dört tane boncuk düğümlüyoruz.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane boncuk zincir çekiyoruz ve yine aynı şekilde modelimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay ve güzel, çıtı pıtı bir kum boncuk modeli. Yine çok eskilerden kalma güzel bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.